Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan herkese sevgi ve selamlar, merhaba diyorum. Sizlere bugün çok güzel iki tane lastik anlatımı yapacağım. Birçok örgülerinizde kullanabileceğiniz gayet güzel, şık ve pratik bir bu lastik anlatımı olacak. Güzel duran bir lastik. Çok uzun süredir e, aklımda olan fakat fırsat bulup anlatamadığım bir olaydı. Burada iki ters iki düzünü, bakın ilmekleri aktararak yapıyoruz çünkü. E, iki ters iki düzünü burada bir ters bir düz lastik şeklini anlatacağım. İki tane ip hazırladım. Bir beyazım, bir mavi tonum var. Koyu laciverte yakın yeşilimsi. Beyaz ana renk, mavimizi alt renk olarak kullanacağım. Şimdi normalde normal başlama tekniğimizde ne yapıyoruz? Şöyle uçumuzdan biraz ip bırakıyoruz. Parmağımıza doluyoruz ve şu şekilde şöyle diyoruz. Şöyle atmaya başlıyoruz biliyorsunuz. Şimdi aslında yaptığımız işlem aynı olacak. Fakat iki iple çalışacağız. Hemen şöyle düzeltiyorum ve bakın şöyle iki tane ipimizin ucunu şöyle anlaşılır olsun diye buraya koyup başlıyorum bakın. Şöyle ikisini yan yana koydum. İki uçtan tutuyoruz. Beyaz ipimizi işaret parmağımızın üzerinden geçiriyorum. Mavi ipimi de bakın şöyle alttan batıyorum. Bunun üzerinden geçiriyorum ve şöyle bir tutuyoruz. Şişimi elime alıyorum. üç buçuk numara şiş kullanacağım burada ben. İpim de orta kalından biraz kalın. Şöyle tutuyoruz bakın. Hemen bırakmadan, şöyle tutarken bırakmadan şuradan baş parmağımızın altından batıp beyaz ipi içinden geçiriyoruz. Bıraktık. Tekrar içinden batıp geçiriyoruz. Bıraktık. Bakın şöyle ipin parmağımızın üzerinde olsun. Bu da bunun üzerinde. Şöyle V şeklinde tutuyoruz. Buradan alttan batıyoruz. Karşıdan içine alıp beyaz ipimizi çekiyoruz. Aldık. Çektik. Bakın battık. Beyaz ip aldık. Çektik. Bu şekilde ilk başlama sıramızı yapıyoruz. Ne örecekseniz, kaç ilmek e, örecekseniz e, o sayıda ilmek atıyoruz buraya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş ilmeğimiz olmuş. yirmi ilmek atalım buraya, bir görünsün yaptığımız iş.
yirmi ilmek attık buraya. Çeviriyoruz. Şimdi artık bu ipimiz hiç bir şekilde örmeyeceğiz, kullanmayacağız bu ipimizi. Burada dursun veya kesin. Ziyan olmasın derseniz kesmeyin. Çünkü sonra sökeceğiz. Sökünce kullanırsınız tekrar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir doladım. Bir ters. Bir doladım. Bir ters. Bir doladık. Bir ters. Bir doladım. Bir ters. Bir dola. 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 Bir ters. Sıra başına kadar bir tane doluyoruz. Yani artırma yapmış oluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bu şekilde ne oluyor? İlmek sayımız iki katına çıkmış oluyor. Yani yirmi ilmekte kırk ilmeğimiz olacak burada. Böyle olduğu için ne yapacaksınız? İlmek sayınızı belirlerken kırk ilmek yapacaksanız yirmi, seksen ilmek yapacaksanız kırk ilmek, yüz ilmek yapacaksanız elli ilmek atacaksınız. Bakın son ilmeğime geldim. Bir doladım ve bir ters. İlk sıramızı da yapmış olduk böylece. Şimdi ikinci sıramızdayız. Dediğim gibi sadece beyaz ipten örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Şu gördüğünüz artırma ilmeğimizi ipi kendimizden yöne alıyoruz. Bakın. Ve şöyle örmeden boş alıyorum. Bir düz. Zaten bu düz ilmeğimiz örülü hazır gördüğünüz gibi. İpi arkaya aldım. Bir boş. Bir düz. Bir boş. Bakın ipi üzerine falan dolamıyoruz. İp yanda duruyor. Boş aldık. Öne attık. Düz. Kendimizden tarafa aldık. Boş. Arkaya attık. Düz. Öne aldık. Boş. Arkaya attık. Düz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örelim. Sıra başına geldik. Son ilmeklerimi de bir boş, bir düz yapıyoruz. İkinci sıramızda ve üçüncü sıramızda ilk ilmeği örmeden alıyorum. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters ilmeğimizi ip yine bizden tarafı örmeden alıyoruz. Bir düz, ters ilmeği örmeden al. E, torba biye, duble da, e, biye yapanlar mutlaka bunu bileceklerdir. O tarz bir başlangıç oluyor şu anda. Düz ilmeği örüyoruz.
Ters ilmeği boşalıyoruz. Düzü ör, tersi örmeden al. Düzü ör, ters örmeden al. Düzü ör, tersi örmeden al. Düzü ör, tersi örmeden al. Bu şekilde sıra başına kadar örelim. Son ilmeklerimi de bakın düzü ördük. Kenar ilmeğini de örüyoruz çünkü kenarda bir dağınıklık olmasın diye. Şimdi dördüncü sıramızdayız. İlk ilmeği örmeden alıyoruz ve bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, normal lastik örgüye çeviriyoruz. Son ilmeğimizi de ördüm ve bir ters bir düz, artık normal bir lastik yapar gibi ne yapacaksanız o boyda örüyoruz. Bir ters bir düz, artık ne yapacaksak bir ters bir düz lastik örer gibi istediğimiz boyda. Evet, lastiğimiz e, tamam, dört santim kadar ördüm ve bu bir kenara alıyorum. Şimdi ikinci anlatımıma geçiyorum size. İki ters iki düz. Onun da başlangıcı aynı olacak fakat anlatımı farklı olacak. Şöyle bir kenarda ördüğümüz dursun. Şimdi de şöyle bir gri kalın bir ip. Yine şu ipi kullanacağım ucunda. Mavi ipimi. Ve dört buçuk numara şiş aldım elime. Çünkü bu ipim biraz daha kalın. Yine aynı şekilde aynı başlama tekniğini kullanıyoruz bakın. Ana rengimiz üstte, bu altta kalacak şekilde bu şekilde tutuyoruz. Elimizi alıyoruz. İşaret parmağımızı alttan şöyle diyoruz. Bakın şöyle alttan. Bunu da böyle. Hemen başlayalım bakın. Şunu uca getiriyorum. Şu ikisini tutuyorum ve başlıyoruz. Ne yapıyorduk? İkisini tuttuk. Baş parmağımızdakinin içinden geçirip çektik. Geçirdik. Çektik. Geçirdik. Çektik. Yani normal başlama tekniğimizi kullanıyoruz burada. Sadece iki renk olarak. Aynı işlemleri tek renk ipte de yapıyoruz. Bu tarafa ip sarkıtarak biliyorsunuz.
Şimdi burada iki, dört, altı, on tane yapacağım. Çünkü bakın kocaman oldu bu. Bu kadar büyük örmeye gerek yok. Çünkü sökeceğim, yazık emeğime. O yüzden bunun tam yarısını uygulayacağım burada. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmekten göstereceğim size. Çünkü artırma olduğunda ne yapacak? Otomatik yirmi ilmek olacak bu. Örgümüzü ters çeviriyoruz. dört sırası bununla aynı. Dördüncü sıradan sonra farklı olacak. Esas önemli aşamamız orası. O nedenle hemen başlıyorum anlatmaya. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters, bir doladım, bir ters, bir doladık, bir ters, bir doladık, bir ters, bir doladık, bir ters, bir doladık, bir ters, bir doladık ve son ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Şu ipimizi çekelim kaçmasın. Şimdi burada ondu, yirmi ilmeğimiz oldu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi, bakın artırılan ilmeğimizi ipi kendimizden yana çeviriyoruz ve örmeden alıyoruz. İpi arka tarafa alıyoruz, düz. Doladığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Boş olarak bir düz, bir boş. Bakın boş aldığımız ilmeğimiz doladığımız, artırdığımız ilmeğimiz olacak. İp kendi yönümüzde. Alttan battım, boş aldım. Bir düz, boş örmeden al, bir düz, örmeden al, bir düz, örmeden al, bir düz, örmeden al, bir düz, örmeden al, bir düz. İkinci sıramızda yaptık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. İlk ilmeği yine örmeden alıyoruz. İpi arka tarafa alıyoruz ve örmeden aldığımız ilmeklerimizi burada örüyoruz düz. Bakın şu ters ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir düz, bir örmeden al. Bakın şu boş aldığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Boş, ör. Örmeden aldık. Bir düz, örmeden aldık. Bir düz, örmeden aldık. Bir düz, örmeden aldık. Bir düz ve son ilmeğimizi de örüyoruz.
Şimdi başlama sıramızdan dört sıramız olmuş oldu bu şekilde. Bakın şurası belli zaten, örgünün düz yönü burası olacak. Şu gördüğünüz şekil değil. Şu şekilde olan yeri, bakın yan yan giden yeri düz. Şimdi iki ters iki düz lastik yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimiz var burada. Bunu örmüyoruz. Şu düz ilmeğimizi şöyle batıp bakın önden örüyorum. Ve ters ilmeği geriye alıyorum. Yani yer değiştiriyorum. Bir, iki ters. Bir düzü ördüm. Bakın sırada düz var. Bakın bir ters var ama ters örmüyoruz. Şöyle yer değiştiriyoruz. Bakın hemen yer değiştiriyorum. Bu bir sıralık bir işlem zaten. İki tane yan yana düzümüz oldu. İki tane yan yana tersimiz oldu. Bir düz ördüm. Hemen yine yer değiştiriyorum. Yine iki ter, iki düzümüz, iki tersimiz. Bir düz örüyorum. Yine yer değiştiriyorum terste düzü. İki ters. Bakın iki ters iki düze dönüştü bile. Başlangıç görüyor musunuz? Çok tatlı, çok güzel e, lastikler oluyor bu şekilde. Örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bir düz ördüm. Hemen şunları da yer değiştiriyorum. Bir düz daha örüyorum. Kenarda bir tersim kaldı. Şimdi ilmeklerimin hepsi iki ters, iki düz, iki ters, iki düz oldular. Çevirdik. Artık ne yapıyoruz? iki ters, iki düz, iki ters, iki düz örerek istediğimiz boya kadar lastiğimizi örüyoruz. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Evet, lastiğimi de şöyle dört santim kadar ördüm. Sırası falan önemli değil çünkü siz neye uygulayacaksanız o sırada öreceksiniz. Şimdi burada ne yapacağım ben? Bakın şu uçtaki ilmekler şu yani. Şöyle bakın çektiğinizde çok rahat. Bakın görüyor musunuz? Çıkıyor. Şöyle çekiyorsunuz. Çıkıyor. Bu ipleri böyle bir alıyorsunuz önce.
Şurada bir bolluk gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Bakın çektiniz. Şu uç geliyor. Bakın şöyle çekiyorsunuz. Geliyor. Çektik. Geldi. Görüyor musunuz? Bu ilmek çekince geliyor. Şuradan bakın şu kabartıyı, şu uca geldiniz. Bakın hiç buralarla uğraşmayın. Bakın. Şöyle hafiften çektiğinizde buradaki kabartı ilk döne, dönen ip burası. Çektiğinizde bütün ip çıkmış oluyor. Ve şahane güzel bir lastik sizi bekliyor. Fabrika lastiği. Hazır giyimlerdeki uygulanan lastik bu bakın. Daha ince iple yapınca daha zarif, daha sıkı, daha güzel durabilir. Fakat ben hızlı bir anlatım olsun diye kalın ipi tercih ettim. Şu biraz daha ince. Hemen bunda da bakalım. Yine bakın şöyle yaptığınızda çok rahat açılıyor. Önce bunu açıyoruz. Çok rahat açılıyor bakın. Bir bağlantısı olmadığı için sadece içinde dönmüş dönmüş duruyor. O nedenle hemen açılabiliyor. Çok rahat bir şekilde açılıyor. Hemen son ilmeklerimizi de alalım. Yine aynı şekilde bakın. Bu bolluk var. Fakat şurada şu dönen ilmeği görüyorsunuz. Şu dönen ilmeğimiz bakın. İlk başta hemen belli zaten. Bunun bakın şu alt kısmı değil üst kısmını hafifçe çekiyorsunuz. Kafanız karışırsa şu ortadan da çekebilirsiniz. Bu tarafa doğru kaydırabilirsiniz. Bakın çektiğinizde kendisi toplanıp geliyor. Gördünüz mü? Evet, çok güzel bir lastiğimiz oldu gördüğünüz gibi. Bu bir ters bir düzümüz, bu iki ters iki düzümüz. Evet, bugünlük de Sevgi Anne'den bu kadar diyorum. Yeni güzel videolarımızda buluşmak üzere. Takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.